Merhaba arkadaşlar. Bugün ee, şey beni yönetecek de saçımı yeşil yaptım. Buyurun. Tamam. Tamam. Ne? Onu sen anlamadım. Ama sevdim saçını yeşil diyor. Tamam, sevdiysen tamam. Hmm, en sevdiğim saç. Bir bakayım. Aslında direkt kendi orijinal saçımı boyayayım. Sonra değiştiririm videodan sonra. Zaten videodan sonra değiştirebilirim yani. Ve şu anda şifremden çok mutluyum. Ezberledim. Eski şifremi unutamıyorum ama olsun yine de. Hmm. Aslında en sevdiğim saç bu değil. Yani bu sayılmaz tam olarak. Ama olsun, yine de bunu boyadım. Dur lan, ben de yapacağım. Ben de yaparım ki. Bende de sopa var. Sen hayırdır? Neyse ya, boşver. En sevdiğim tamam. Tamam. Hadi bakalım. Gel şuradan bir çıkalım da. Şuradan bir çıkalım. Gel.
Hadi bakalım. Hadi. Tamamdır. Düşün bakalım. Ay zor görevler veriyor yine. Bu arada bu böyle kaydetme olsaydı. Neyse boş ver, ben hiçbir şey anlamadım. Düşünceli. Tamam. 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 Düşün bakalım. Ben o sırada biraz telefonumuza bakalım. Arkadaş isteklerine bakalım. Hı, evet yazıyor. Arkadaşlar normalde es, estoşmuşum mu öyle bir. Bana Stitch al mı? Bana Stitch al. Bekle. yüz elmas hakkı diyeceğim. Bekle. Elmas yüz vardı bende galiba. yüz. Elmas yüz. Hak. Sen. Sen. Alamam. Zaten otuzunu harcadım. Kaç kaldı? yüz vardı. otuzunu harcadım. Beynim yandı. yetmiş kaldı. yetmiş elması mı kaldı? Bir saniye. Evet, yetmiş kaldı. yetmiş elmas kaldı yazacağım. Elmas yet, yetmiş kaldı. Elmas yetmiş kaldı. yüz on elmas biliyorum. O yolu biliyorum. Çünkü Dur bekle. Vardı zaten. Yani yüz elmasım bile olsa alamazdım. Ben şu an yüz on elmas hayatta harcayamam. Zaten dokuz yüz yetmiş beş kaldı. Ben normalde binin aşağısına yapmıyorum. Belki numaram değişir diye tam dört kez numara şeyimi değiştirdim adımı. beş sıfır beş sıfır beş sıfır sıfır diyor, bekleyin. Şunu da şey yapayım. He, City alamam artık, anla lütfen. Ne? Ne oldu ki? Sen zaten mahvettin. Tatil. Tatil. Evet. Evet, tatil. Tatil. Evet, tatil. Ne olmuş yani? Tatil bitecek yakında. Of ya. Arkadaşlar ben tatile gideceğim bu arada. Tatilde video atabilirim ama şey P K X'de atmam yani. Gerçek hayat atarım. Yüzümü gösterirsem yanlışlıkla boğularım. Aslında yüzümü göstermek çok istiyorum. Tatil sezon yuvası. Tatil bir bakayım. Tatil sezon yuvası diye bir şey var mı? Tatil sezon yuvası. Tatil, tatil, tatil. Ha. Altına satılıyor mu? Bakayım. O altına satılmıyor ki. Elmas, elmasla mı diyeyim? Elmasla mı diyeceğim. Elmasla mı? Elmasla mı? Tamam, alalım. Ee, anca bir tane alabiliyoruz. Yanlış görmediysem. Evet, bir tane alabiliyoruz. Alalım. Aldık. Şu an onun kaç elması kaldı? Ben onu unuttum. Şimdi elli beşini harcadı. yetmişten elli beş çıktı yani.
Ee, yirmi yirmi bir saniye. Al. Evet, aldım. Aldım. Duralım. Aldım. Aldım. Evet, aldım arkadaşlar. Şurada. Evet, değil mi? Al, al. Evet. Evet, aldım. Açık. Aç. Aç. Ha, açayım, tamam. Bekle ama kaç elmasın kaldığını görmem gerekiyor. Ona göre reklam izlememiz gerekiyor ve reklam izleyince de kayıt bitiyor. O yüzden reklam izleyemeyebilirim. Bekleyin ya. Of, yetmişten elli beş tabii ki de çıkartabiliyorum. Bir test ettim. Test testim. Test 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 testim. Neyse. Ee... Maalesef ki maalesef on beş elması kalıyor da. Tabletim nerede? Tablet nerede ya? <laughs> Evet, maalesef on beş elmasım kalıyor. Aç ve bak söyleyeyim. Ama on beş elmasın var. on beş elmasın kaldı. Reklam izleyince kayıt bitiyor. Yapamam. Yapamam. Reklam kayıt bitiriyor yazacağım. Reklam kayıtı bitiriyor. Yor. Arkadaşlar.